Dört bir yanında hizmet fırtınası estirdiğimiz ve çok önemli kent içi raylı sistem projelerini hizmete açtığımız bir yıl oldu. yirmi iki Ocak'ta İstanbul Havalimanı Kağıthane metro hattını, sekiz Nisan'da Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi Kayaşehir metro hattını, on iki Nisan'da Atatürk Kültür Merkezi Kızılay metro hattını, otuz Nisan'da ise Kayseri Anafartalar Hızlı Tren Tramvay hattını hizmete açtık. Ve İstanbul, Kocaeli, Bursa, Kayseri ve Konya olmak üzere beş ilde devam eden yüz iki virgül bir kilometre uzunluğundaki dokuz ayrı kent içi raylı sistem hattı projesinde de çalışmalara devam ediyoruz. Kıymetli basın mensupları, bildiğiniz üzere İstanbul'u Avrupa'nın ve dünyanın en gelişmiş ulaşım altyapısına sahip şehirlerinden biri yapmak için bir baştan diğer başa modern raylı sistem ağlarıyla donatıyoruz. Dünyanın en özgün ve saygın kent içi raylı sistem projelerini bir bir hayata geçiriyoruz. Bugüne kadar İstanbul'da yapımın, yapımını tamamlayıp halkımızın hizmetine sunduğumuz metro hatları toplamda yüz otuz virgül iki kilometredir. Marmaray üzerinden hizmete açıldığı günden bu yana bir milyarın üstünde seyahat gerçekleşti. iki Ekim iki bin yirmi iki tarihinde hizmete açtığımız Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metrosundan şimdiye kadar yaklaşık dokuz milyon İstanbulluya konforlu, güvenli ve hızlı ulaşım imkanı sağladık. Bu yıl yirmi iki Ocak'ta açtığımız İstanbul Havalimanı Gayrettepe metro, metro hattı ile bugüne kadar üç buçuk milyonun üstünde yolcu seyahat etti. sekiz Nisan'da açtığımız Şehir Hastanesi ile bağlantılı olan Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi Kayaşehir metro hattımızdan da açıldığı günden bugüne yaklaşık iki milyon yolcu seyahat etti. Şu anda da toplam uzunluğu elli beş virgül yedi kilometre olan beş metro hattında İstanbul için çalışıyoruz. Bu hatlar Bakırköy, İdo, Bahçeli Evler, Kirazlı metro hattı, Kağıthane, Gayrettepe metro hattı, Halkalı, Başakşehir, İstanbul Havalimanı metro hattı, Kazlıçeşme, Sirkeci, raylı sistem ve yaya odaklı yeni nesil, yeni nesil ulaşım projesi ve şu an, şu an sizlerle bir araya geldiğimiz Altunizade Çamlıca Camii Bosna Bulvarı metro hattıdır.
Yapımı devam eden projelerimiz bittiğinde İstanbul'daki raylı sistem ağı uzunluğu üç yüz otuz sekiz virgül sekiz kilometreden üç yüz doksan dört buçuk kilometreye yükselecek. Böylece İstanbul raylı sistem ağının yüzde elliden fazlasını bakanlığımız inşa etmiş olacak. Bu bizim için büyük bir gururdur ve biz İstanbul'a kentsel hareketliliği teşvik edecek ve insanımızı toplu taşıma ve diğer temiz, akıllı ulaşım çözümlerine yönlendirecek çalışmalarımıza devam edeceğiz. Kıymetli arkadaşlar, incelemelerde bulunduğumuz Altunizade, Bosna Bulvarı metro hattı, Üsküdar, Ümraniye, Çekmeköy metrosu ve metro, metrobüs hatlarını Çamlıca Camii ve Bosna Bulvarı'na bağlayan dört buçuk kilometre uzunlukta ve dört, dört istasyonlu bir raylı sistem projesidir. Çamlıca Tepesi'nde yer alan Büyük Çamlıca Camisi Külliyesi'nde bulunan otuz yedi bin beş yüz kişi kapasiteli Çamlıca Camii'ne, İslam Medeniyetleri Müzesi'ne ve yoğun yerleşimli Ferah Mahallesi'ne hizmet verecektir. Bu bölgeler hem turistik hem de ibadet amaçlı olarak çok ziyaret edilen alanlar olduğundan dolayı bu hattı da bir an evvel tamamlamayı hedefliyoruz. Hattımız inşallah iki bin, iki bin yirmi beş yılı içerisinde hizmete açmayı hedefliyoruz. Çalışmalarımıza yedi yirmi dört esasına göre devam ediyoruz. Projemizde son aşamada ana hat, peron ve bağlantı tünelleri kazı destek imalatlarını yüzde seksen dört oranında tamamladık. İstasyonlarda kazı destek çalışmalarına devam ediyoruz. Altyapı deplase çalışmalarını da diğer çalışmalarımızla birlikte eş zamanlı olarak yürütüyoruz. İstasyonlar içerisinde bulunan asansör ve mekanik şaftlarda da kazı destek çalışmalarına ve bağlantı yolu çalışmalarına da devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, projemizi tamamladığımızda saatte sekiz bin yüz yolcumuz Altunizade Bosna Bulvarı arasında sekiz dakika kırk saniye gibi kısa bir sürede seyahat edebileceklerdir. Ayrıca hayata geçirdiğimiz tüm projelerimiz ile zaman, karayolu işletme ve bakım maliyetlerinden tasarruf, tasarruf etmek gibi büyük kazançlar da sağlıyor.
Hattımızın otuz yıllık projeksiyonundaki ekonomik kazancı üç milyar dokuz yüz yetmiş beş milyon üç yüz otuz sekiz bin lira olacaktır. Bu kazancı düşündüğümüzde Altunizade Çamlıca Camii Bosna Bulvarı metro hattı ile İstanbul ve ülkemiz adına ne kadar çalıştığımız ortaya çıkıyor. Biz her, biz her zaman İstanbul ve İstanbulluların yanında ve yakınındayız. Biz AK Parti olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde İstanbulluların ihtiyaçlarına cevap veren, hızlı, emniyetli ve konforlu ulaşım ağını tesis edene kadar durmayacağız, çalışacağız. Bu düşüncelerle projemizin yapım çalışmalarını başarıyla yürüten müteahhit firmamıza, müşavir firmamıza, bütün çalışanlara ve Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğümüzün bütün çalışanlarına ben teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Bu çalışmada bizlerle işbirliği yapan gerek Üsküdar gerekse Ümraniye Belediye Başkanlarımıza da şahsınızda, huzurunuzda şahıslarına teşekkür ediyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.
Sağ olun Sayın Bakanım. Ağzınıza sağlık. Hayırlı olsun.